Evet arkadaşlar, YouTube kanalımızda bu hafta sizlerle e, yürür aksamına iki yüz elli bin T L fiyat verilen bir Maserati Levante ile birlikteyiz. Mekanik bakım için geldi. iki yüz elli bin T L denmiş. Arabanın sahibi de tabii ki çok bulmuş. iki yüz elli bin T L'ye yürür aksam Maserati de olsa çok. Keza bunun farklı e, eşdeğer yöntemleri de vardır diye düşünüyorum. Söküyoruz. Söküp yere alıyoruz. Aldıkça bakıyoruz, kontrol ediyoruz. Ve e, gerekli müdahaleleri yaparak iki yüz elli bin T L'ye yapmayacağımızı umuyoruz ki yapmayacağız. Harici ne var bu arabada? Madem buraya kadar geldi, işte vurukları var dedik arabanın.
Bakalım.
Çamurluğunda vesairesinde. Ee, onları da yapacağız. Arabanın içinin e, güzel bir kuaförden geçip eskimiş olan tuşlarını da revize edeceğiz. Yeni baştan tuşları yapılandıracağız. Ee, artı olarak ne yapacağız? Güzel bir dış koruma yapacağız. Sahibi e, fiyatta okeyleşebilirsek e, seramik kaplama da ister. Araba çok güzel. Gel abi bir dakika. Yani bunların sistemleri biraz daha spesifiktir. Nedir işte? Amortisörü görüyorsunuz zaten. Arka koltuklardan ziyade ön koltuklar daha kötü. Gerekirse koltukları bir boyayacağız. Ön tarafı özellikle. Bir çek abi buradan istersen.
Oo.
Jantları park ederken hep sürtülmüş. Jantları bir C N C yapmayı planlıyoruz. Okey alabilirsek. Yani bu araba revizyon mu diyelim, e, yenileme mi diyelim, restorasyon değil. Mini restorasyon mu diyelim.
Çok yeni bir araba ama
Yeni bir araba ama biraz tabii yıpranmış.
yapalım.
Bak gel şoför tarafına bak, kullanıcı tarafına. Bayağı bir yıpranmış.
Evet.
Tabii açık renk olmasından sebep bunların hepsi.
Siyah siyah lekeler de var.
Ee, jantlarının kenarlarında bak böyle yıpranmalar var abi.
Evet, bayağı bir sürtmüş, vurmuş hatta. Sürtme de değil.
Kaldırıma yanaşırken bunların hepsi. Söküp devam ediyoruz. Ee, süreçlerde sizi de zaten haberdar edeceğiz.
Kabul. Burada bir şey accept et dedim ama. Kabul dedim ama neye kabul dedim bilmiyorum. Bana bir sözleşme imza attı bu araba. Kaput vakumlu mu? Arabayı buradan çıkartalım mı?
Aynen. Aynen.
Tamam.
Çok abi.
Burak abi. Bende yok.
Ne oldu lan?
Çık lan.
Ha?
Çık çık.
Dur çıkabilsem çıkacağım. Serkan abi de baksın anca orada.
Maserati söküyoruz anasını satayım burada.
Bu neydi? Egzoz kapılarını da sökeceğim.
Bir arada ha, bir arada yirmi beş dakika arabada kalalım.
Ne genç, ne yapıyorsun?
Bakım yapıyoruz.
Böyle araya araba sıkıştırırsan ben biraz
Hı?
Bakım yapıyoruz.
Duydun mu? Kaldı kalmaz.
Lastiğin içine
Tamam o zaman takma plastikleri.
Karyaldı sen ne söküyorsun?
Tamam şeyden sonra takarız.
Mazot filtre.
İzolasyondan. Olur plastikleri takmasan. Ama gene seni çağıracağım sök diye.
Yeni araba mı aldınız, adama göndereceksiniz acaba?
Koltukları yeni aldım.
Ön koltuklar yeni. Bakalım şöyle. E parçası yok.
O da yeni geliyor abi.
O da mı yeni geliyor? Kaminari Park bizim düğmelerimizi yeniliyor. Düğmelerimizin bayağı bir rengi kayıptı. Ön koltuklarımız deri boyası yapıldı. Arabanın içi komple ne yapıldı?
Kuaför yapıldı abi.
Temizlendi. Bildiğin hamam oldu araba.
Gusül aldırdılar abi.
Ondan sonra ey maşallah. Bir Maserati kokusu gelmiş arabaya. Boyaları moyaları yapıldı. Burada ne var? Ay ay ay. Yukarı kaldırmaya çalışıyorum. Bunlar ne hacım?
Altın aradım
Allah Allah. Yiyecek bir şey var mı burada? Bisküvi müsküvi bir şey.
Yok, bırakmamışlar.
Aha. Ne alaka? Kendi O B D'si mi var bunun? Bu başka bir şey yarıyordur. Arıza tespit cihazım var. İyiymiş. Şöyle. Bagaj işte temizlendi. Nereden kapanıyor kanki? Kafam iner mi? Sisteme bak ya. Benim iki yüz E'ye de takacağım bundan. Ana, arabanın kilide bastım, kapılarını mı kilitledi?
Bagaj kilitledi abi.
Şuralardan da ses geldi. Yok. E bir de kaputu açalım. Hoppa. Vay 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 vay. İtalyan dizel.
Anahtar sende mi?
Bu mu?
Evet abi.
Bu mu kanki?
Evet o. <laughs> Kapılar kilitli. O yüzden söylüyorum. Açamayabilir.
Hani yapmıyor. Aha, şey yok bunda.
Bakın.
Vakum yok. Tamam, almam daha. Maserati benim için bitmiştir. Yani iki yüz elli bin T L gibi bir rakam telaffuz edilmiş bu arabaya. Biz bu arabaya çok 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 daha az bir rakamına telaffuz edilen işi. Harici altı yedi parça boyası, onarımı, ee, komple iç, dış, motor, bagaj, aklınıza neresi geliyorsa oranın kuaförü, e, koruması, işte seramik, e, kaplaması, ön koltukların e, bakım sonrası boyanması gibi bir sürü işlem yaptık. Yani marka Maserati, arabaya bakıyorlar Levante, plaka o yurt dışı plakası, biz bu adamın parasını her türlü alırız mantığıyla e, sevgili <laughs> e, iş, aynı işi yaptığımız ne deniyordu? Meslektaşlar.
Arkadaşlar para kolay kazanılmıyor ya. Hakkınızdan fazlasını almayın. Kimin hakkı ne kadar bilmeyiz. Bu araba bize şehir dışından geldi. Yurt dışından değil. Ee, biz bu arabayı yaptık. Yaparken de keyif aldık ya. Maserati ile. Niye keyif aldık biliyor musun? Maserati olduğu için değil. Yemin ederim Mercedes kadar keyif almıyorum. Ee, tasarruflu ve e, telaffuz edilenin neredeyse iki buçuk katı iş yaptığımızdan dolayı e, evet ya Burak'ın bize faydası dokundu diyebilen bir insan daha kazanmış olduk. E, bu sayede de bu salı videosunu sizle paylaşalım dedik. Maserati Levante her zaman yapmıyoruz. Mercedes yapabiliyoruz, B M W yapabiliyoruz ama Maserati Levante ilk defa yaptık. Bir daha yapar mıyız?
Allah bilir abi.
Allah bilir. Maserati Maserati'ler yıkılıyormuş buraya şimdi. Oo falan. <laughs> İtalyan Maserati, güzel araba, şekilli araba. Bakıyorum. Vallahi yakışıklı araba. Arkadaşlar bu tip videoların devamının geliyor olması için bizi desteklemenizi diye böyle bir klişe kelimeler var ya. Yani böyle bir şey kullanmıyorum. Beğendiyseniz beğen butonuna basıp e, ilgi duyduysanız, ilgi duyan arkadaşlarınız varsa ilgi duyan arkadaşlarınıza bu işte videonun linkini iletirseniz seviniriz. E, herhangi bir servis işlemi yaptık. Bunu sizle paylaştık. Kendinize iyi bakın.